Düzgün göz kapakları, gergin kapak cildi ve pürüzsüz kırışıksız göz çevresi cildi estetik bir göz görüntüsü için vazgeçilmez etkenlerdir. Zaman içerisinde ortaya çıkan göz çevresindeki kırışıklıklar, ciltteki gevşemeler, cilt çevresindeki bağ dokusundaki gevşemeler, torbalanmalar ve cilt göz çevresindeki yağ dokusundaki oluşan artışlar ve fıtıklaşmalar göz çevresinde kırışık, pürüzlü ve torbalanmış bir görüntünün ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bu durumda bu problemlerin düzeltilmesi için göz çevresinde estetik, estetik cerrahi uygulanır. Biz bu cerrahi uygularken göz doktorları olarak genellikle göz fonksiyonlarının etkilenmemesi için gerekli göz müdahalelerinin ve muayenelerin yapılması ve ona göre ameliyatın planlanmasına özen gösteririz. Göz çevresindeki estetik cerrahi hastaların kesinlikle çok daha genç ve diri görünmelerine yardımcı olacaktır. Daha çok üst kapaklarda oluşan cilt fazlalığı kendini zaman içerisinde üst kapaklarda bir torbalanma ve bazen kirpikli kenardan daha aşağı meyda ulaşabilen göz sarkmalarına ve cilt sarkmalarına sebep olabilirler. Bu durumda üst kapaklarda oluşan bu cilt fazlalığının alınması hastaları çok rahatlatmaktadır. Alt kapaklarda ise genellikle cilt fazlalığından çok yağ torbalanmaları kendini gösterir. Yağ torbalanmaları da kişiye yorgun, uykusuz kalmış bir görüntü vermektedir. Bu yağların gerekli kısmının alınması ve gerekli kısmının da çevreye düzgün yayılarak düzeltilmesi ile çok daha düzgün bir görünüm elde etmek mümkündür. Kişiye beş yaş, on yaş ve bazen on beş yaş daha genç görünmesini sağlayabilecek bir müdahaleler genellikle lokal anestezi altında hastayı uyutmadan iğne ile göz çevresini uyuşturarak yapılırlar. Ortalama her iki göz için ikişer kapaktan toplam dört kapağın uygulanması bir buçuk iki saat sürer. Hastanın yaklaşık bir hafta boyunca kapaklarında hafif şişlik, bazen morarma ve ondan sonra hiçbir sorun kalmamaktadır. Göz estetik cerrahileri yaparken bazen cilt gençleştirme yöntemi olarak lazer kullanılabilir. Bazen de, bazen ise göz çevresindeki kırışıklıkların giderilmesi için botoks enjeksiyonlarından faydalanmak mümkündür. Bu uygulamalar sırasında kaşların ve göz kapaklarının pozisyonlarını iyi değerlendirmek gerekir. Kaşların düşük olması veya gereğinden kalkık olması, göz kapaklarının normal yerinden daha aşağıda ve yukarıda olması da aynı estetik cerrahi girişim sırasında farklı müdahaleler eklenerek tedavi edilebilirler. Bu durumda bu kombine yaklaşımlar sayesinde göz ve çevresindeki estetik cerrahilerin sonucu çok daha verimli olmaktadır.